Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda ister dürümlerinizde, ister dönerinizde veyahut kebaplarınızda kullanabileceğiniz lavaş tarifimi sizlerle paylaşıyorum. Pişirip isterseniz dondurucuda saklayın, dilerseniz kebaplarınızda rahatlıkla tüketebilirsiniz. Gerekli olan malzemelerimiz bir su bardağı süt, iki su bardağı su, altı yedi bardak kadar un, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı maya, kuru maya kullanıyorum ve son olarak açmak için unla karıştırıp kullanacağım nişasta. Öncelikle sıvı malzemelerimizi ekliyoruz. Ee, süt yerine peynir altı suyum vardı. Onu kullanıyorum. Sizler de peynir yapıyorsanız süt yerine kullanabilirsiniz. Yine su yerine de yine aynı şekilde peynir altı suyunu ilave ediyorum. Altıncı bardağımı kontrollü olarak döküyorum ve şimdi elle yoğurmaya geçiyorum. Her unun su tutma özelliği farklıdır. Ben sekiz su bardağı un kullanarak yumuşak bir hamur elde ettim. Önemli olan yumuşak bir hamur elde etmemiz. Ceviz büyüklüğünden biraz daha büyük, mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyoruz. Cevizden biraz daha büyük bir beze yapıyoruz. Şöyle ceviz büyüklüğünden bir tık daha büyük olsa iyi olur. Aslında bu ölçüyü tavanızın e, genişliğine göre ayarlayabilirsiniz. Eğer ki geniş bir tavada yapıyorsanız e, daha büyük beze yapabilirsiniz. Benimki yirmi sekiz santim tava olduğu için döküm tavada pişireceğim. O yüzden biraz daha küçük yapmaya özen gösteriyorum. Eğer ki büyük tavanız varsa bu ölçüyü yükseltin. Eğer ki daha küçük bir tavanız varsa daha küçük, tam ceviz büyüklüğünde küçük bezeler yapabilirsiniz. Hamurlarımızı beze yaptık. Şu an yirmi yedi tane beze oldu ve üzerine örtüyoruz. En az otuz dakika, kırk dakika kadar dinlendirmeye bırakıyoruz. Daha sonra açmaya geçelim. Nişastayla unu karıştıralım. Bunu açma unu olarak kullanacağız. Bununla açacağız. Yapışmasını engelleyecek. Hamurlarımız dinlendi ve artık açmaya geçebiliriz. Bu şekilde ince bir hamur halinde açtık. Hepsini açalım. Hamurlarım açıldı, hazır. Şimdi pişirmeye geçeceğiz. Kaplamasız demir döküm tavamı ocağıma aldım. Orta ateşte ısıtıyorum.
Lavaşlarımız hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olun. Lavaşımız hazır. Dilerseniz porsiyonlayarak dolaba kaldırabilirsiniz, dondurucuya kaldırabilirsiniz. İstediğiniz her an tüketime hazırdır. Dürümlerinize, çiğ köftelerinizi sarıp rahatlıkla tüketebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın.
Organik Anne.